Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şu an çatıdayım. Niye çatıdayım? Hepsini açıklayacağım. Hepsinin <laughs> mantıklı bir açıklaması var. Arkadaşlar biliyorsunuz bu korona bitmedi. Yani bitecek gibi de gözükmüyor. Kışın ne olacak, nasıl olacak diye herkesin kafasında soru işareti var. Aslında yazın bayağı bir biteceği söyleniyordu ama bitmedi. Malum yazın böyleyse kışın kim bilir ne olacak? Belki de işsiz kalacağım. O yüzden koronaya hazırlık yapacağız arkadaşlar. Buna siz de şahit olacaksınız. Ne yapacağız? Hemen videoyu anlatayım size. Kışın stok, kışın yememiz için bazı gıdaları stok yapacağız arkadaşlar. Gerek konservelik olsun, gerek buzlukta veya güneşte kurutarak kışa hazırlayacağız ürünlerimizi. Köyde oturuyoruz. Diğer videolarımda da gördüğünüz zaten köyde durduğumu. Şu anda doğup büyüdüğüm evin çatısındayım. Dede toprağı, baba toprağı diyelim. Oradayım ve burada bir sürü bizim ağaçlar, meyve ağaçlarımız var. Sebzelerimiz var. Bugün sadece meyveden toplayacağız. Erik toplayacağız arkadaşlar. Kompostalık olmak üzere bunu buzlukta veya konserve olarak kavanozlarda saklayacağız. Bir kışlık komposta ihtiyacımızı buradan karşılayacağız. Stok yapacağız. Tedbiri elden bırakmamak lazım. Ne olacağı dediğim gibi hiç belli değil. Siz de varsa böyle imkanınız yapabilirsiniz arkadaşlar. Stok yapabilirsiniz kış için. Bildiğiniz üzere komposta enerji bakımından çok yüksek bir gıda. Çok zor durumda öğün bile atlatabilirsiniz işte komposta içerek. Biz de hazırlığımızı yapacağız. Buna siz de şahit olacaksınız. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Başlamadan tekrar söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram'ın linkini bırakırım. Oradan beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım. Evet, çatının üstüne çıktım arkadaşlar. Çünkü erik ağacımız çatıya uzanıyor. Buradan kolayca, rahatça toplayabileceğiz eriğimizi. Şöyle göstereyim. Ağaçta binlerce erik var arkadaşlar. Bunların çürüyüp gitmesine gönlüm razı olmuyor. Her sene buradan topluyoruz. Sadece korona için değil, biz normal zamanlarda da kompostalık eriğimizi stokluyoruz. Kışın çocuklarımız, biz, yeğenlerim, abilerim falan herkes içiyor. Çok faydalı bir besin. Az önce de söylediğim gibi. Çok var arkadaşlar. Binlerce erik var ağaçta. Görüyorsunuz. Şu dalı da çekeyim. Bu erik ağacını ben yaklaşık bir 15 sene evvel buraya dikmiştim. Geleceği görerek dikmiştim. Çıkarız, çatıdan toplarız demiştim. Dediğim gibi de oldu. Şimdi ürünümüzü toplayacağız. Aşama aşama size göstereceğim nasıl yapacağımızı. Şimdi toplamaya başlayalım.
Evet. Bismillah dedik arkadaşlar. Eriklerimizi topluyoruz. Şöyle göster Yiğit. Gördüğünüz gibi eriklerimizi. Bundan bir sürü poşet çıkacak arkadaşlar. Bunu doldurup doldurup boşaltacağız. Bayağı işimiz uzun. Ama şu an harika duygular içerisindeyim. Çok mutluyum, çok sevinçliyim. Çünkü bunlar bizim kışlık kompostolarımız arkadaşlar. Baksanıza şunların güzelliğine. Bizim evde iki çeşit içecek vardır arkadaşlar. Biri tabii ki su, bir de komposta. Çocuklarımızın içecek ihtiyaçlarına çok dikkat ederiz. Kesinlikle yapay veya işte fabrikasyon ürünler bizim evimize girmez. Sadece su veya komposta. Kompostayı zaten çok seviyorlar. Yani çay bile çok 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 geri plandadır bizim evde. Yılda belki bir paket tüketilir koca yılda. Bizim için önemli olanlar bunlardır arkadaşlar. Yiğit, bana yardım edecek misin bu erik toplamada?
Bilmem.
<laughs> Edersin, edersin.
O poşet olacak mı hep?
Bu poşet belki 3-4 kere dolacak Yiğitciğim. Bunları kışın içeceğiz değil mi? Sen de seviyorsun kompostayı.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk çantamızı doldurduk ama daha 3'te 1'i toplandı diyelim. Şöyle göstereyim. 20 kilo civarında çantamızı doldurduk. Şimdi bunu boşaltacağız. Tekrardan toplamaya devam edeceğiz. Maşallah sanki topladıkça <laughs> çoğalıyor gibi bir his var. Bitmiyor. Çok şükür. Bunları hiç bir tanesini bile ziyan etmeyeceğiz. Bunları tüketeceğiz kışın bol bol pişirip pişirip çoluğumuz, çocuğumuz, yeğenlerimiz, herkes nasiplenecek. Aa, bir kedi çıkıyor ağaçtan yukarı. Düşersin Yiğit, dikkat etmelisin.
Evet.
Gel bakalım. Bu benim yeğenim Yiğit. O da amcasına yardım ediyor. Sen de çok seviyorsun değil mi kompostayı Yiğit?
Evet.
Nasıl? Çok fazla değil mi?
Evet.
Ama ağaçta daha çok var Yiğit.
Hepsini alacağız mı?
Tabii ki. Yoksa çürüyüp giderler değil mi? Dikkat et, düşersin. Düşersin, dur dur.
Şimdi.
Evet arkadaşlar, ikinci poşete başladık. Biraz topladım. Toplamaya devam ediyorum. Bunu da dolduracağız inşallah. Kazasız belasız. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. Ne kadar eriğimiz olacak. Ne kadar derin dondurucumuza erik koyacağız. Hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar eve geldim. Kameramanım Burcu beni çekiyor. Eşim. Şöyle göstereyim.
Sesin kusuruna bakmayın.
Evet, biraz çekiyor musun?
Çekiyorum.
Görüyor musun Burcu? İki aşamada yapacağız.
Maşallah.
Şöyle suyunu dolduralım.
Yıkayıp
Şimdi yıkayacağız, seçeceğiz. Kurtlusunu, varsa çürüğü falan filan. Teker teker yaprağını, dalını, budağını onları ayıklayacağız.
bir tane ver babası.
Ha, onu mu istiyor?
Evet.
Elini çek, elini Burcu, bak bak. <laughs> Bakalım şöyle güzellerinden al bakalım bebeğim. Al, al, ısır. Isır. Oo. <laughs> Sular da akıyor. Ne kadar şanslıyız, görüyor musun Burcucuğum?
Evet. Ben de demin fasulye topladık kelebekle.
Aa.
Kırıyor, onu kırıyordum şimdi.
Tamam. Arkadaşlar burada birkaç kat yıkadım. Buradan seçerek bir dakika kızım. Buraya atıyorum. Buradan da poşete dolduruyoruz.
Poşetini.
Yani ayrı ayrı poşet yapmıyoruz. Büyük poşetlere koyuyoruz.
Anneciğim sıkmadan al.
Çünkü bu buzlukta yapışmıyor arkadaşlar. İstediğiniz kadar buzluktan alıp kaynatabilirsiniz, değil mi Burcu?
Evet.
Baba a a a a.
Yani bir sürü poşet israf etmenize gerek yok. Ondan ne kadar buzluktan çıkarın, istediğiniz kadar alın. Diğerini Kuzey.
Oğlum.
Diğerini gene buzluğa koyun yani.
Oğlum.
Çözülmesini beklemenize gerek yok.
Oğlum.
Baba baba bu mi bu mi.
Evet arkadaşlar, eriklerimizi paketledik. Şimdi derin dondurucumuzun rafını aldık. Eriklerimiz 25 kilodan fazla ama biz 25 kilo diyoruz.
Tartı 5 kilo tartıyor maksimum. Hiçbirini tartmadı.
Evet, bunu titretme kamerayı istersen.
Tamam. Çocuk kucağımda.
Şimdi arkadaşlar şu şeylerden kullanmanızı tavsiye ederim. Bu nedir Burcu bunun adı?
Tel. Onlar fırın poşeti şeylerinde çıkıyor.
Tel, evet.
Paketlerinde çıkıyor aslında ama.
Çünkü buzluğu açıp bunun içinden alacağınız zaman düğüm atarsanız açamayabilirsiniz.
Şey de var. Poşet kilitleri de var. Mandal gibi. Poşet mandalları. Onlar da çok pratik.
Evet, onun aynen bunlar da havasını alalım.
Yani yer kaplıyor çok.
Bunun içinden alıp tekrar buzluğa atıyorsunuz. Erikler birbirine yapışmıyor arkadaşlar.
Evet. Böyle bir kere tezgaha vurunca kırılıyor zaten.
Bir sürü, evet, bir sürü poşet harcamanıza gerek yok. Bayağı fazla buldu.
Almayacak o çekmece.
Başka şeye koyalım. Evet arkadaşlar.
Hoppa.
Bugünkü erik toplama serüvenimiz <laughs> sona ermiştir. Siz de kışa hazırlık yapabilirsiniz. Varsa bağınızda, bahçenizde. Bağ bahçe de önemli değil. Yazın pazarlarda ucuz oluyor bu tür şeyler.
Çok oluyor.
Alıp ister hani derin dondurucunuz yoksa konserve yapabilirsiniz. Kavanozlarda saklayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Tamam. Kapatıyorum, çocuk düşecek.
Tamam, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.